Hiç bu işlerden anlamıyorsun sen kız. Biraz kafanı kullansan evde çoktan senin olmuştu markette. Ya kolay mı öyle abi? Gördün işte adam bileziklerimin bile çetelesini tutuyor. Hiçbir hesabı unutmuyor. E He, tabi sen unutturmasını bilmezsen dangalak. İki cilve bir iş ve biraz güler yüz. Birkaç tatlı söz gör bak neler oluyor. <laughs> Yetmedi dersen iki üç hap daha yutturalım enişteme kız. Ha ne diyorsun? <laughs> Aman abi tövbe başıma iş açma benim Hadi Hüseyin Uykumuz geldi yatacağız Sen burada hala ne oturuyorsun Öyle oturup kalmışım enişte Tembellik Kusura bakma hemen gidiyorum Hadi size Allah rahatlık versin İyi uykular Tatlı rüyalar Uzatma iblis Dışarıdaki ayakkabılarında İyi geceler Hadi iyi geceler abi. Oh, nihayet baş başa kalabildik. Abinin düşüncesizliği sultanım. Otururum bu saate kadar. Ne yapacaksın? Git de denmez ki. Hadi yatalım mı artık? Hmm, yatalım sultanım. Oh, uykusu da gelmiş. Şimdi ne ninniler okuyacağım halloşuma. Ha. Yaptım <laughs> seni <laughs> Aşkım yatırdın çılgınım, ne yaptın içimden? Yoo öyle olur mu Erdoğan, otur dünyadan! Kaldır hanımını da! Eski yaptın! Hadi mülisene gel! Bilirdin mi Şevket, oyun oyun oynayamam bak kusura bakma! Hiç havağımda değilim! Ne yapalım Erdoğan? Evet. Hanımlar kendilerini naza çekiyor diye biz de oturacak mıyız? Yok lan benim, aşk olsun! Böyle değil size, hadi oynayalım, hadi Kalk. Yaşar mı? Sen neymişsin be? Dişlerimizi oynayalım efendim! Her gece biz böyle olsun! Helal olsun sana Ergun amca! <laughs> Ay adam bütün kutlarını döktü! Yarın kendine gelemezsin! Baba gel gel! Para yapıştıracağız baba gel! Aa aman Cem, daha neler artık! Hadi lan lan! Hadi lan! Rahat dur biraz rahat dur! Bize yakışmaz affedersin! Şükrücüğüm aklım bilgide kaldı. Kalksak artık. Kalksak işte hocam. Abi kutların döksün de biraz. Devam et bakalım Ergun. Vallahi Devam et benim. Devam. Sizinle kutluyorum vallahi. Günaydın. Günaydın yenge. Servis gene sana mı kaldı? Ne yapayım? Kalkamadı Cafer. Adama bir telefon sattım. Her gece ikilere lere kadar canı çıkıyor. Oh Allah artırsın. İşleri iyi desene. Aman canım onun iyiliğinden ne olacak? Kaç kuruş kalıyor ki geriye? Hadi kolay gelsin. Eyvallah sana da. <laughs> Hayır la kız. Bir şey mi oldu yoksa enişteme? Ah çok korktum abi. Adam öldü galiba. Ne? Ağzından yalansın kız, o nasıl söz öyle? Ölmez benim eniştem, ölmez! Kedi gibi dokuz canlıdır. Bu sefer gitti abi, yatıyor içeride kalıp gibi. Galiba o haplardan fazla verdik. Yapma kız, sus! Ah. Söyleme öyle şeyler! Pervane gibi döndü sabaha kadar abi. Sonra da katıldı kaldı, öyle. Deme be! Ya Bir bakayım şuna, enişte! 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 Boşuna abi, duymaz seni. Ölmüş işte, baksana! Dur kız panik yapma hemen! Enişte! Enişte! Aç gözlerini enişte! Ana! Kız sahiden gitmiş galiba! Hayırlı işler Yusuf abi! İyi günler beyler! Günaydın Yusuf abi! Günaydın! Hayrola yalnız mısın? Nerede bizim oğlanlar? Eve koşturdular. Senin haberin yok mu? Halil Bey fenalaşmış da. Ne? Uyuklandı biraz galiba, doktor çağıralım. Doktor ne yapacakmış ki? Sen de çekil aslanım şöyle. Öyle aynayla maynayla anlaşılmaz. Kalbi çarpıyor mu abi? Şşş, sessiz olun duyamıyorum. Çarpıyor galiba. Nefes de alıyor kız. Etmek çarptın alıyor. Baba, duyuyor musun bizi? Bir şey söyle. Baba, öldün mü baba? Ne ölmesi aslanım, tövbe. Çekil şöyle bakayım. Şimdi anlarız. <laughs> Çekil iblis. Hadi gözünüz <laughs> aydın. Yok bir şeyi. Sapa sağlam maşallah. Ah oh, şükürler olsun. Yaşıyorsun. Korkuttun bizi baba. Ne oldu sana böyle? Yok bir şey mi iblis? Ne toplandınız başına? Ah. Ben bakarım. Öldün zannettik vallahi baba. Ağzını ayrı aç iblis ne ölmesi Uyuyup kalmışım Ay yüreğim ağzıma geldi halloşum Sana bir şey olsa ben ne yaparım Baba Baba iyi misin ne oldu sana İyiyim kızım iyiyim Yok bir şeyim telaş etme Hı, Geldi yılan Yılan sana benzer Ne yapıyorsunuz siz bu adama Hap mı içiriyorsunuz gece gündüz Aa, Allah kuru iftiradan saklasın Ne hap ayol Ay bir kere de iyilik için gel be! Fesat kumkuması! Sus! Vallahi yırtarım senin o ağzını şimdi Hadi yır sıkıysa! Abla bulaşma şuna! Durun yapmayız! <laughs> Yapmaz! Sırası mı şimdi hastanın önünde? Hasta falan değilim ben! Gidin başımdan! Ne toplandınız bayram yeri gibi? Kim var Uf. dükkanda? Yusuf var baba! Hadi işinizin başına! Kaldırmayın beni şimdi! Kırarım boynuzunuzu!